Printec Puff baskıda kendinden kabaran tekstil folyosunun altı yeni rengi geldi. Gelin sizlere bu renkleri tanıtalım. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bir süredir video çekemiyorduk. Postada paylaşmıştık. Araya bayağı bir iş girdi. Fuar vardı, fuar öncesi hazırlıkları, fuar sonrası işler vesaire. Ee, birazcık ara vermiş olduk. Kaldığımız yerden tatlı tatlı devam edelim. Daha önce belirtmiş olduğum video sıralamasında ufak bir değişiklik yapıyoruz. Çünkü gümrük işlemleri yeni preslerde beklediğimizden biraz uzun sürdü. Bitti sayılır, yüzlük yüzlük sonuna geldik. Hatta büyük ihtimalle biz bu videoyu montajlayıp yayınlayana kadar gümrük işlemleri bitmiş olur. Size şöyle fotoğrafını koyayım buraya. Yeni premium kupa presimizin satışına başlamış oluruz. Premium normal düz presimizle çift tablalı Speed serisi hız için üretilmiş presimiz de stokta bitti. Bayağı bir süredir gümrükten gelmesini bekliyoruz. Onları da satışa açmış olacağımızı ümit ediyorum. Ee, o yüzden araya başka bir yeni ürün soktuk. Preslerden önce yine yeni tekstil folyosu çeşitlerimiz geldi. Puff serisi bizim videoları biliyorsunuz. Benim çok çok sevdiğim bir ürün. Sadece siyah ve beyaz satıyorduk. altı yeni renk sunuyoruz şimdi size. Ee, mavi bence laciverte benziyor. Fabrika renkleriyle söylüyorum. Sarı, bu da açık turuncuya benziyor. İçi biraz daha açık gözüküyor. Presi açmıştım, ısındı bir saniye. Ben ısındım diye uyarıyor beni. Kırmızı ve de üç tane neon rengimiz var. Neon sarı, neon yeşil, neon turuncu. Sizin baktığınız açıdan benzerler. Ama aslında e, iç tarafını, tutkal tarafını görüyorsunuz. Kumaşta kalacak tarafları bu taraflar. Bu neon turuncu, bu neon yeşil, bu da neon sarı. Şöyle uçları açık kalsın, sorun değil. Çok çok güzel renkler. Ee, yeni renkleri şurada kabarık kabarık puf özelliğiyle ben bir kumaş üzerine koydum. Birkaç tane de ayrı deneme yaptık bugünkü video için. Bunları size bir yakın çekimden göstereyim. Renkler gerçekten çok güzel. Ama bir uyarıda da yine bulunayım. Bildiğiniz üzere oldukça hassas bir ürün. Fazla ısıyı çok sevmiyor. Bir de kullandığınız kumaşa göre farklı farklı şekillere bölünebiliyor. Sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Dikkatli olun. Bugün ne yapacağımıza gelelim. Artık havalar soğumaya başlıyor. Dışarıda da kasvetli bir hava vardı ama biraz açar gibi. Sweatshirt yapacağız. Yine fermuarlı, kapüşonlu. Ee, şurada. Bu da yeni cihazlardan biri daha var. Burada sonlara doğru ne olduğunu söylerim. Şunları yine şöyle dekoratif amaçlı koyayım.
Şu şekilde düz gri renkli fermuarlı bir sweatshirt'ün sırtına neon sarı pufla bir motosiklet silüeti yapıp içine e, siyah pufla bir Printec logosu ekleyelim. Bir de şu e, sol üst göğüs kısmına da şurada gördüğünüz e, Superman logosu Printec'in P'sini birleştirdiğimiz şekli deneme yaparken çok tatlı olduğunu düşündüğüm, tabi zevk meselesi, beğenmeyebilirsiniz. Dışını değil içini basıp kabartınca şöyle P biraz silüet gibi kumaşın rengiyle belli oluyor. Onu yapacağız. Bu uygulamadan sonra da videonun sonlarına doğru bu ara bayağı bir yeni ürünümüz geldi veya gümrükte iyi bir video sırası oluştu. Onlar hakkında kısa bir özet geçerim. İsterseniz vaktinizi daha almayayım. Uygulamaya başlayalım. Uygulama derken yine kesmekle sizin vaktinizi almamak için ben önceden bizim Printec ayaklı plotterlarla kesimi yaptım. Hatta şu siyah Printec yazısı küçücük bir siyah basacağım demiştim. Onu ayıkladım da. Bunu şimdi beraber ayıklayıp sweatshirt'e uygulayacağız. Kesimi Printec plotter'la yaptım derken çok güzel bir yeni haberimiz daha var. Onu da hatta fotoğrafı bile e, yok daha. Çünkü çok yeni bir ürün, biz birleştirtip yaptırtıyoruz. Seri üretim için yeni bir Printec plotter siparişi verdik. Denemek için az adette. Daha birkaç gün önce siparişi verdik. Yani üç aydan önce satışa başlamaz. E, makina böyle ben ruloyu takayım, hiç ellemeyeyim, akşam bırakayım, sabaha kadar kessin diyen seri üretim yapan müşteriler için tasarlandı. Ayağı, makinenin kendi de biraz daha farklı. Ayağı çok özel. dört tane sensörü, iki tane ayrı motoru var ayağın. E, ruloyu taktığınız yerde azaldıkça boşluk ruloyu açıyor. Kestikçe de ön tarafındaki sensörler onu algılayıp öndeki ruloyu kapatıyor. Yani rulodan ruloya kesim yapıyor. Ama daha üç ay var. Videosu da yaklaştıkça vakit gelir. Geçelim uygulamaya. Printec Puff e, yapışkanlı bir taşıyıcıya sahip ve inanılmaz detaylı kesimler yapabiliyorsunuz. Yapışkanlı taşıyıcısının bu ilk tutuşu bayağı yüksek. Bu tarz şeyleri daha rahat ayıklamak için hafif ısıtırsanız o yapışkanın tutuşu biraz azalır. Daha rahat ayıklama yapabilirsiniz bildiğiniz üzere. Videoyu çok uzatmamak için ben yine biraz hızlandırılmış çekim olarak anlatayım. E, soyma işlemini gerçekleştiriyoruz. E, şöyle göstereceğim. Şurası motosiklet silüetimiz. Göğse yapacağımız logo da çok aşırı büyük olmasına gerek yok. Şu boy yeterli olacaktır. Normalde başkasını ayıklayarak göstereyim. Bu Super P'nin orijinal halini ayıklamak için Şöyle iç parçalarını ayıklayıp P işaretini böyle yapardık. Fakat negatifini basacağımız için şu şekilde ayıklayacağım ve iç parçalarını basacağım. Onu da tekrar göstereyim. Şöyle bir baskımız olacak. Bu P yine belli oluyor. Tekrar hızlı devam ediyorum. Kabaca etraflarını kesiyoruz. Şeffaf taşıyıcının nereden kestiğinizin önemi yok. Şimdi Printec yazısını ekleyeceğim için puf da çok hassas olduğu için iki kere preslemek istemiyorum. Dolayısıyla motosikletin içinde Printec yazısının denk geleceği yeri kesip içine yerleştirip bir kere de presleyeceğim. Sweatshirt'ü yerleştiriyoruz. Kırışmadan düzgün yerleştiğine emin olduktan sonra flex folyolarımızı, bu durumda puff flex folyolarımızı yerleştiriyoruz. yüz kırk derecede presliyoruz. Aslında iki bar düşük basınç daha iyi. Yanlışlıkla ben burada unutup üç bar bastım. Göğüs kısmında hem fermuar olduğu için, arkasında cebin filesi vesaire olduğu için yastık kullanıp biraz daha dikkatli şekilde preslemek gerekiyor. Sonuçlar gayet güzel oldu. Yakın çekimden size biraz göstereyim. Baskı işlemimiz bitti. Açıkçası beklediğimden biraz daha farklı çıktı. Ee, bahsettiğim üzere her kumaşta farklı tepki verebiliyor demiştik. Ama önüyle arkası bile biraz farklı oldu. Ee, bu sweatshirt'e ben de ilk defa yaptım. Bu farkın nedenini oluşturabilecek iki faktör düşünebiliyorum. Birincisi bunun iç tarafı farklı, fermuar var, file var vesaire. O etkilemiş olabilir e, sırtta oranla. İkincisi de e, transfer yastığı kullandık. Ayarlar biraz farklı oldu. Yastık ısıyı tutar, alttan da ısı verir vesaire. O da etkilemiş olabilir. Açıkçası ben de şu anda yüzde yüz bilmiyorum. Biraz daha deneyim lazım. Bu yeni bir ürün çünkü. Ama baskı şöyle kapşonu da kaldırayım. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, ve neon sarının şöyle de bir güzelliği var. Ee, içeride karanlıkta göstereyim. Mor ışık şu anda çok aydınlık. Burada etki etmeyecektir. Çoğu kişi bilmez. Neon renkler mor ışıkta inanılmaz güzel parlar. Ee, şimdi montaj olarak karanlıkta neon ışıkla da bir çekim yapalım sizlere. Ee, baskımız bitti. Gelelim yeni ürünlere. Bu arada hakikaten ya şöyle yan yana koyacağım.
Çok ciddi bir fark oldu. Uygulama yaparken dikkat etmek <laughs> lazım ama sonuç gerçekten çok güzel oluyor. Ee, şu renkleri de geçiyorum. Şöyle koyayım, daha dekoratif olsun. Yeni Printec laminasyon cihazı hiçbir aslında e, yeni bir teknoloji vesaire değil. Bildiğiniz kimlik kaplama sıcak selofon cihazı A üç boyunda, piyasadan bayağı daha uygun fiyatla satıyoruz. E, ısı ayarı var, ileri geri e, sıcak soğuk ayarı var ve dört silindirli bizim metalik no cut sulu transfer, metalik tattoo kağıdı veya e, F C Blanca Pro doksan uygularken kullanmak için fire vermemeniz, ayarları doğru yapmanız, rahat rahat baskı almanız için size ekonomik bir cihaz sunuyoruz. Bunu da ileride bu ürünlerle beraber tanıtan bir video çekeceğiz. Şu anda uzatmıyorum. Ve tabii ki D T F gümrükte heyecanla bekliyoruz. E, T S E olduğu için biraz daha normalden uzun sürer. İnşallah ay başına yetiştirmiş oluruz. Gelir gelmez zaten videosunu çekip yayınlayacağız. O sırada ne çekmek istiyorduysak hepsini boş verip direkt D T F'yi çekip yayınlayacağız. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz bizler için ne mutlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.